Elindeki neydi anneciğim?
Düzgün kes.
Bıçak nasıl?
Eline dikkat et.
Elma nasıl bir elmaydı?
Ne bu nasıl kesiliyor?
Sen bir söyler misin? Ben yardım edeceğim sana.
2.
Hayır, başlangıçta nasıl bir elma o?
Bütün müydü? Bütün bir elmaydı.
Bütün.
Şimdi ikiye bölünce ne olacak?
Yana.
Kaç tane yarım?
2.
Dur yardım edeyim ben sana. Şimdi bunları da yarım kesersen ne olacak?
1, 2, 3. 0, 0'dı değil mi? Çekli. 4 çeyrek. Anne ortada da ortaya keseyim mi?
Hı hı, kes bakalım.
Güzel.
Yardım edeyim istersen elin kesilmesin. Aferin.
Kesin.
Şimdi bu iki tane yarım mı oldu?
He.
Bu bir yarım.
He.
Şimdi onu da böl bakalım.
Çok kolay bölünür.
Dur annem dur.
Bu çok kolay bölünmüyor.
Bekle sen gel buraya. Ne oldu şimdi bu?
O 3.
Ne oldu? Bunun adı ne?
1, 2, 3, 4.
Dört tane ne oldu?
Elma.
Çeyrek.
Çeyrek.
Çeyrek ney?
He?
Çeyrek ney?
4 çeyrek elma.
Elma.
Kaç taneydi?
2.
Anneciğim bununla ilgilenir misin?
Bir bak ya.
Kaç tane çeyrekti?
2.
Aşkım bir bak.
Bir bak ya. Bırak onu bak alacağım şimdi elinden ha.
Kaç çeyrekti? Say bakalım.
1, 2, 3, 4.
O zaman dört tane çeyrek. Değil mi?
D.
Hı?
Evet.
Kaç tane yarım? Şu bir yarım. Şu bir yarım. Kaç tane yarım oldu?
2, 1.
İki tane. Değil mi? Bunun hepsi birleşik olunca ne oluyordu?
Bir elma.
Evet, tam bir elma.
Bir. Ben bunu birleştireyim mi?
Hadi birleştir.
Birleştirince ne oluyordu?
Bir tane.
Bütün oluyor.